Mümkün. Teşekkür ettik. Şimdi etkinliğimize en fazla katkı sağlayan proje sahiplerine plaket vererek başlayacağız. Etkinliğimize en fazla katkı sağlayan üniversite 76 projeyle Sakarya Üniversitesi. Sakarya Üniversitesi temsilen de Profesör Doktor Sayın Sefer Cem Okumuş'u sahneye davet ediyorum efendim plaketini takdim etmek üzere. Evet. Aynı zamanda etkinliğimize en fazla katkıyı sağlayan sanayici 5 projeyle Karmetal Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi temsilen Sayın Fatih Kar Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Etkinliğimize en fazla katkı sağlayan akademisyen 58 projeyle Orta Doğu Teknik Üniversitesi ve Atılım Üniversitesi'nden öğretim üyesi Profesör Doktor Bilgin Kaptanoğlu hocamızı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Etkinliğimize en fazla katkı sağlayan girişimci 3 projeyle Hüseyin Aslan'ı da aynı şekilde plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum efendim.